Ee, merhaba, isminizi ve firmanızın ismini alabilir miyim?
Güvenal Lastik firmasından Merve Albayrak ben, merhabalar.
Merhaba. Merve Hanım, e, Kauçuk Derneği'nin düzenlediği bu fuarı nasıl buldunuz? Sizin için etkili oldu mu?
Ee, Kauçuk Derneği'nin düzenlediği fuar e, her alanda aslında etkili oldu. Bizim için de verimli oldu ama e, bizim için verimli olan taraf daha çok tedarikçi ayağı kısmıydı. E, çünkü tedarikçilerimizle iki yıl boyunca sürekli telefondan irtibat halindeydik ve bu durumda e, bir arada özlem söz konusu oldu ve yüz yüze geldiğimiz zaman ilişkiler daha sıcak e, ve bilgiler daha net e, halde aldı.
Evet.
E, bu durumda biz ham madde açısından doğru bilgileri e, doğru e, şekilde aldığımız için bu anlamda daha verimli olduk.
Evet, kesinlikle alıcılar da bir şeyi gör- gördükleri zaman daha etkili oluyor tabii ki.
Kesinlikle.
Ee, peki siz ne yapıyorsunuz? Yani ne e, sunuyorsunuz gelenlere?
Ee, biz Güvenal Lastik olarak elastomer malzemeleri üzerine her çeşitten ürünü üretebilen bir firmayız. Ee, bunun nedeni de kendi ham maddemizi e, tedarikçilerimizden bir araya getirip kendi formüllerimizi oluşturuyoruz.
Evet.
Ee, ve özel formül yaptığımız için her müşteriye özel olarak formül tasarlanıyor. Ardından ürünlerini onlardan gelen teknik resim ve T D S doğrultusunda üreterek kendilerini temin edebiliyoruz.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim bilgilendirdiğiniz için. İyi fuarlar.
Ben teşekkür ederim. İyi fuarlar size de.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.